Gerçekler er ya da geç ortaya çıkar. Ancak ortaya çıktığında her şeyi yerle bir edebilir. Dizide dengeler hızla değişirken Melek, Serhat, Yıldırım ve Yıldız arasında geri dönüşü olmayan kırılmalar yaşanmak üzere. Kaçırılmalar, gizli akrabalıklar, ihanetler ve beklenmedik ittifaklar sezon finaline doğru hikayeyi bambaşka bir noktaya taşıyor. Peki Melek diziden ayrılacak mı? Serhat kimi seçecek? Yıldırım ve Melek gerçekten birlikte olacak mı? Dizide artık taşlar yerinden oynamaya başlıyor ve bu süreçte en büyük kırılma Melek ve Serhat cephesinde yaşanacak. Şu ana kadar yaşananlar aslında yaklaşan fırtınanın sadece küçük bir habercisiydi. Özellikle Serhat'ın iyileşmesiyle birlikte hem aile içindeki dengeler hem de gizlenen gerçekler bir bir ortaya dökülmeye başlayacak. Serhat artık sadece fiziken değil, zihnen de ayakta olacak ve bu da onun geçmişte görmezden geldiği birçok detayı fark etmesine neden olacak. Melek'in geçmişi, bugüne kadar Serhat'tan ustalıkla saklanmış olsa da Yıldırım'ın devreye girmesiyle birlikte bu sır perdesi aralanmaya başlayacak. Yıldırım, Melek'le olan bağını gizlemek gibi bir niyet taşımıyor. Aksine, bu geçmişin Serhat tarafından öğrenilmesini istiyor. Çünkü Yıldırım için Melek hala bitmemiş bir hikaye ve Serhat'la olan evlilik onun gözünde sadece bir engel. Bu nedenle Serhat'a ulaşan bilgiler, Melek'in tüm savunma mekanizmasını çökertmeye yetecek güçte olacak. Serhat, Melek'in anlattıklarından çok duyduklarına inanma eğiliminde olacak. Çünkü Serhat'ın en büyük zaafı, kontrolü kaybetme korkusu. Melek'in geçmişte Yıldırım'la yaşadıkları, Serhat'ın gözünde sadece bir ilişki değil, aynı zamanda bir ihanet olarak şekillenecek. Melek ne kadar açıklamaya çalışırsa çalışsın, Serhat'ın öfkesi ve gururu bu açıklamaların önüne geçecek. Bu noktadan sonra aralarındaki bağ sevgiyle değil, şüpheyle sınanmaya başlayacak. Melek ise sıkışmış durumda. Bir yanda Serhat'ın güvenini kaybetmemeye çalışırken, diğer yanda Yıldırım'ın sürekli baskısı var. Bu çıkmazdan kurtulmak için Melek, Yıldız ve Yıldırım'ı birbirine yaklaştırma fikrine sarılacak. Amacı hem Yıldırım'ı kendi üzerinden çekmek hem de Serhat'la arasındaki krizi yatıştırmak. Ancak bu plan baştan sona yanlış temellere dayanıyor. Çünkü Yıldız'ın Serhat'a olan duyguları, mantığın çok ötesinde. Yıldız, Serhat'tan vazgeçmeye niyetli değil ve Yıldırım'la yakınlaşma ihtimali onun için sadece bir oyundan ibaret. Bu süreçte Sultan cephesinde de önemli bir değişim yaşanacak. Sultan, bugüne kadar Melek'i desteklemiş gibi görünse de, aslında onun için tek öncelik güç dengeleri. Melek'in Yıldırım'la olan geçmişi açığa çıktığında ve özellikle bebeğini kaybettiği noktada, Sultan Melek'in artık bu aileyi taşıyamayacağına karar verecek. İşte tam bu noktada Sultan yeniden Yıldız'ın tarafına geçecek. Bu değişim Melek için ikinci bir yıkım olacak. Çünkü Melek, yalnız kaldığını ilk kez bu kadar net hissedecek. Konağın içindeki atmosfer giderek boğucu bir hal alacak. Melek, her adımda yargılandığını, suçlandığını ve dışlandığını hissedecek. Bu baskının sonucunda konağı terk etmesi kaçınılmaz hale gelecek. Melek'in evi terk etmesi sadece fiziksel bir ayrılık değil, aynı zamanda duygusal bir kopuş anlamına gelecek.
Bu gidiş, Yıldız ve Serhat arasındaki yakınlaşmanın da önünü açacak. Artık ikisi için de saklanacak bir şey kalmayacak. Diğer tarafta Sevde'nin Babahan'la yaptığı görüşme dizinin en kritik dönüm noktalarından birine sahne olacak. Sevde, Aşır'ı kurtarmak için bugüne kadar saklanan en büyük sırrı açıklamak zorunda kalacak. Melek ve Aşır'ın Ziya yüzünden kardeş oldukları gerçeği. Bu bilgi Babahan üzerinden Serhat'a kadar ulaşacak. Serhat için bu büyük bir şok olacak ancak bu şok, Aşır'ı öldürmekten vazgeçmesi için yeterli olmayacak. Çünkü Serhat için mesele artık kişisel bir hesaplaşmaya dönüşmüş durumda. Tam bu noktada Ziya sahneye çıkacak. Ziya, Melek ve bebeğini geçmişte kurtarmış olmasını Serhat'a karşı bir koz olarak kullanacak. Aşır'ın hayatı karşılığında bu sırrın gömülmesini isteyecek. Ziya'nın bu hamlesi işe yarayacak ve Aşır hayatta kalacak. Ancak bu durum Serhat'ın iç dünyasında daha büyük bir karmaşa yaratacak. Çünkü Ziya'ya mecbur kalmak, Serhat'ın gururuna ağır bir darbe vuracak. Serhat'ın asıl sınavı ise Melek'in Ziya'nın kızı olduğunu öğrenmesiyle başlayacak. Bu bilgi Serhat'ı derinden sarsacak. Melek'e bunu nasıl söyleyeceğini bilemeyecek ve bir süre bu gerçeği saklamayı tercih edecek. Ancak dizinin temel temalarından biri olan gerçekler er ya da geç ortaya çıkar mesajı burada bir kez daha kendini gösterecek. Melek bu gerçeği öğrendiğinde, Ziya gibi bir adamın kızı olmayı asla kabullenemeyecek. Üstelik Ziya'nın geçmişte Sevde'ye yaptıklarını öğrendiğinde bu reddediş iki katına çıkacak. Melek için Urfa artık bir sığınak olmaktan çıkacak. Geçmişi, ailesi, evliliği ve hatta annelik duygusu bu şehirde paramparça olmuş olacak. Bu nedenle İstanbul'a dönme fikri Melek için bir kaçış değil, hayatta kalma mücadelesine dönüşecek. Yıldırım'la yeni bir hayata başlama ihtimali de tam bu noktada güç kazanacak. Yıldırım, Melek'in tüm bu yıkımdan sonra tutunabileceği tek dal gibi gösterilecek. Yan hikayelerde ise Yusuf ve Hatçik cephesinde umut dolu gelişmeler yaşanacak. Serhat'ın ayağa kalkması, Akif'in Hatçik'i başkasıyla evlendirme planlarını suya düşürecek. Yusuf, cesaretini toplayarak Serhat'a her şeyi anlatacak ve Serhat bu evliliğe açıkça destek verecek. Akif, Serhat'ın sözünün karşısında duramayacak ve geri adım atmak zorunda kalacak. Böylece Yusuf ve Hatçik evliliği kesinleşecek. Ancak Akif'in sonu bu noktada yazılmaya başlanacak. Üzerine geçirdiği mallar, tapular, Hicran'a uyguladığı baskılar ve Nida ile olan gizli ilişkisi birer birer ortaya çıkacak. Serhat hukuki süreci başlatarak Akif'ten her şeyi geri alacak. Fakat Akif için asıl tehdit Serhat değil, Aşır olacak. Aşır, Akif'in Hicran'a yaptıklarını öğrendiğinde intikam duygusuyla hareket edecek. Tüm bu taşlar üst üste geldiğinde Akif'in diziden ayrılması en güçlü ihtimallerden biri haline gelecek. Sonuç olarak dizide herkes kendi karanlığıyla yüzleşmeye doğru ilerliyor. Melek için bu yüzleşme, her şeyden vazgeçmek anlamına gelirken, Serhat için güç, kontrol ve yalnızlık arasında sıkışmak demek olacak. Yıldız hayalini kurduğu hayata bir adım daha yaklaşırken, Yıldırım sabırla beklediği fırsatı nihayet yakalayacak. Sezon finaline doğru ihanetler, itiraflar ve vedalar art arda gelecek ve hiçbir karakter bu fırtınadan yara almadan çıkamayacak. Tüm işaretler Melek'in Urfa'dan ayrılarak Yıldırım'la yeni bir hayata başlamasına işaret ediyor. Serhat ve Melek'in mutlu olma ihtimali giderek azalırken, dizide büyük hesaplaşmalar ve sert ayrılıklar kapıda. Sezon finaline doğru herkes kendi gerçeğiyle yüzleşecek ve hiçbir şey eskisi gibi olmayacak.